Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Her evde sofralarda eksik olmayan, severek de yenilen tarhana tarifi size paylaşmak isterim. Bu farklı bir tarif açıkçası. Bunu da bildireyim. Tarhanayı ilik suyuyla yaparsanız harika mı harika tatlar elde edersiniz. Ben yaparken de içine bir tane de sarımsak ekliyorum ki tadını arttırsın. Gördüğünüz gibi bir tane, yani yapamayan da var, yapan da var. Kişiden kişiye değişir. Şu şekilde bir tane yemek kaşığı Trabzon tereyağısı, ayçiçek yağı ya da hani sızma zeytinyağı katıyorsunuz. Sonra az bir şey gördüğünüz gibi salça ekleyip karıştırıyorsunuz. Bunlar birbirine karıştıktan sonra bir tane sarımsağı rendeleyip içine ilave ediyorsunuz şu şekilde. İyice karıştıracaksınız ki hani birbirine geçsin. Ardından 1 kilo suyu ya da yarım kilo suyu iyice boşaltıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz birbirine geçmek için. Sonra gördüğünüz gibi ben bu şekilde kendim hazırlıyorum. Dolaba bırakıyorum ve ilik suyumu yemeklere katıyorum. O kadar lezzetli olur ki sizin de tarifleri de uygulamanızı isterim. Daha sonra da nasıl kemik suyu hazırlanır onun da bilgisini vereceğim. Çok lezzetli oluyor. Bakın böyle karıştırıyorsunuz. Sonra ben ayrıyetten tarhananın içine eklediğim bazı malzemeler var. Bunları da paylaşmak isterim sizinle. Hani ek olarak paylaşırım. Kekik, nane, zerdeçal, bunları ayrı bir eklerim. Karabiber, pul biber de eklerim açıkçası ayrı. Bunları güzel bir karıştırdıktan sonra kaynamış suyun içine koymuyorum ben, yani dökmüyorum. Kaynamadan döküyorum hepsini ki topak topak olmaması için. Bunun bir de bilgisini vermek isterim. Daha önceden de hani bu bilgiyi vermemiştim fakat ama şu şekilde söyleyebilirim. Tarhana yapacağınız zaman bir kabın içine önce tarhananızı bırakın, içine de su koyun, karıştırın, kalsın ki topak topak sonradan katarsanız tencere topak topak olmaz. Ve şöyle bir şey. Görüşmek üzere. Beni takip edin.